Bir köprü düşünün ki Osmanlı Devleti'nin askeri teşkilatlarından biri tarihten silindi. on altıncı yüzyılın sonları. Osmanlı Devleti, Eflak topraklarında büyük bir sefer yürütmektedir. Tahtta üçüncü Mehmet, ordunun başında ise tecrübeli Sadrazam Koca Sinan Paşa vardır. Amaç, Eflak Voyvodası Mihal'in isyanını bastırmak ve bölgedeki Osmanlı hakimiyetini yeniden sağlamlaştırmaktır. Sefer başarıyla tamamlanır gibi görünür. Ancak asıl felaket, savaş meydanında değil, sefer dönüşü esnasında yaşanacaktır. Osmanlı ordusu dönüş yolunda Tuna Nehri üzerindeki Yergöğü Köprüsü'ne ulaşır. Bu köprü dar, geçici ve binlerce askerin aynı anda geçmesi için uygun değildir. Buna rağmen askerler, toplar, mühimmatlar ve yük hayvanları köprüye yönlendirilir. Tam bu sırada Eflak Voyvodası Mihal, Erdel Prensi'nin kuvvetleriyle birlikte Osmanlı ordusuna saldırır. Arkadan gelen baskı, orduda panik yaratır. Düzen bozulur, askerlerin havli ile köprüye yüklenir. Aşırı ağırlık ve top atışları köprünün dengesini bozar. Kısa süre içinde köprü çöker. Yüzlerce, hatta binlerce Osmanlı askeri ağır zırhlarıyla birlikte Tuna Nehri'ne düşer. Boğulanlar, ezilenler ve sulara kapılanlar olur. Bir ordu, savaşmadan ağır bir kayıp verir. Yergöğü Köprü faciası, Osmanlı ordusu için büyük bir askeri ve moral çöküştür. Özellikle Akıncı birlikleri bu felakette çok ağır kayıplar verir. Bu olaydan sonra Akıncı Ocağı eski gücünü bir daha toparlayamaz ve zamanla tarih sahnesinden silinir.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Aktolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün güller açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.